Herkese merhabalar. Ford Courier aracımızın servis ışığını söndürmeye göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz servis ışığı bu. Şimdi söndürmeye başlayalım. Önce frene sonra gaza basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bu sürede basılı tutarken kontağı açıyoruz ve bir 25-30 saniye beklememiz gerekiyor. Yaklaşık 30 saniye bekledikten sonra tekrar kontağımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Ve aracımızı çalıştırabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi servis ışığı söndü.